Şimdi bahçemiz komşumuz tarafından sürüldü sağ olsun. Şöyle düzlemeye çalışıyoruz. Tırmıkla, tırmıkla pek baş olacak gibi gelmedi. Çünkü okul sonrası geldiğim için vakit dar. Damla sulama sistemini de kurmak zorundayım. Önce bir, birkaç boru attım. Hani düzlemeden yapabilir miyim diye, mümkün değil. Ben de ne yaptım? Palet tahtasına şöyle balya ipleri bağladım. Onları da kendime şöyle geçirdim. Tarlayı böyle sürüyorum. Bakın size de göstermek istiyorum. Şöyle. Böyle düzlüyoruz. Aslında onun üstüne bir tık ağırlık koysam belki daha iyi olacak da bu sefer çekiş çok olacak. Eğer simülasyonda yaşıyorsak bu palet tahtası simülasyonun bug'ı olabilir. Bunun kullanılmadığı yer kaldı mı ya şu hayatta? Bunu da yaptık, tamam oldu. Palet tahtasıyla bahçe düzleme. Hatta abartalım, bahçe tesviyeleme diyelim. Üzerine bir de ağırlık koydum. Bu demir plaka bayağı ağır bu arada. Ama oldu. Düzlendi. Bayağı içime sindi. Tırmıktan daha güzel oldu. Aralarda ufak tefek e, tezekler kaldı ama onlar da zaten tavlı sürüldüğü için böyle taşlaşmış şekilde değil. Hemen basınca geçebiliyor. E, şeyle, çapayla halledilir yani. O ekim zamanı bile halledilir. Videoda abartalım tesviyeleme dedim ama bahçeyi tesviyeledik ya palet tahtasıyla. Gayet de içime sindi. Bundan sonra böyle yapacağım. Şimdi damla sulama sistemini kuracağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.